Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle tekrardan Dream League Soccer iki bin yirmi bir oynuyoruz. Ve arkadaşlar intromuz nasıldı, beğendiniz mi onu da yorumlarda belirtin. Ve arkadaşlar kanalımızın Instagram hesabı açıldı. Oyun zamani nokta youtube. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, kaleci transferi falan yaptım. Biraz param azaldı. Ve ne yapmıştım? Şey yaptım, hücum. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz.
So we'll go home with a point here.
Monteiro, Neymar, Firmino, Firmino'dan Monteiro'ya tekrar. Monteiro pasını Neymar'a ama Neymar kaptırdı. Şimdi Tavares almaya çalışıyor.
Martinez.
Alamadı. Martins. Top Martins'te şöyle aldık.
Well read.
Güzel.
And the striker's
Neymar şöyle ama olmadı.
And we're back underway, but how will this team respond?
Evet arkadaşlar, bir gol attım. Şimdi şöyle Aston alamadık.
Good distribution.
Şöyle Neymar kafa işte Firmino da şimdi top. Firmino güzel bir atak şansı. Firmino ama düştü. Monteiro topu geriye attı. Şimdi tekrar Monteiro, Firmino, Firmino atacak mı ikinci golde?
Striker's
Firmino out.
not the best effort there. No goal.
Dakikalar yirmi sekiz. Şimdi kaleci kullandı topunu. Gray. Gray bir kafa indirdi. Neymar.
The attacker is in possession.
Neymar. Neymar'dan Firmino'ya. Firmino gökkuşağını çekti. Volesini vurdu ama isabetsiz out.
Goal kick.
Dakikalar otuz iki. Evet.
Keeper put his boot behind that.
Evet. Dakikalar kırk bir. İlk yarı bitmek üzere.
Distribution play.
bir sıfır üstünüz.
So good, clean challenge.
Gray. Firmino çok güzel bir top alırsa gol olma şansı var. Firmino, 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 Roberto Firmino ve gol.
What an achievement.
kırk beşinci dakikada attık, hatta kırk beş artı birde işte bu, işte bu.
See that one again.
Ve evet, ikinci yarıya geçelim.
They're winning at the halfway stage.
Şimdi Neymar alamadık.
Can they see out the rest?
Martins, top Martins'te, Martinez,
Passed well.
Cantelis, Martins. Şimdi Neville aldı. Pası Firmino'ya. Firmino, Roberto Firmino. Güzel bir gökkuşağı çalımı.
Oh, look at that delivery.
Firmino ilerliyor. Üçüncü gol mü geliyor ve hayır, korner.
Alves with a fine save.
Evet. Korner.
Now he's weighing up his options.
Şöyle Nemeth vurdu topa. Uzun bir korner oldu ve oyuncu değiştirmeyelim.
Keeper's ball, well thrown out by the keeper.
Şöyle şurada Firmino harika harika bir top ama burada durdu nedense.
He's on. Oh, it's a clear chance.
Şöyle güzel diyordum ama maalesef olmadı.
Oh, wonderful trickery here.
Şöyle almaya çalışıyoruz arkadaşlar.
They've got the lead.
Tavares topu alabilecek mi? Tavares aldı.
He takes the pressure off the defence.
Hayır. Gray şimdi. Güzel güzel.
The play.
Firmino, Roberto Firmino güzel.
Surely it's out of play.
Şut ama tekrar korner.
Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
Evet, tekrar korner oldu. Evet. Dakikalar yetmiş dört. Öndeyiz iki sıfır. Güzel. Ve top dışarıda değil.
That's out for a corner.
Ama korner.
They're waiting for delivery.
Ben vurmadım yani, kaleci kendisi vurdu. Şimdi Aston o rövaşataya çevirdi.
Passed well.
Firmino bir gökkuşağı. Firmino ileri attı topu ama hiç kimse yok.
All he can do now is grab a consolation goal.
Neden yok? Rasis.
Time left, and it seems
Dakikalar seksen üç. Lan koş kaleci.
good clearance. He really got behind that.
Şöyle Nemeth.
At the striker's feet.
Uç lan uç. Şöyle.
He clears the ball to safety.
No. Arkadaşlar olmadı.
In upfield, Martinez.
Düşündüğüm şey. Martinez. Martinez'den alamadık.
And we're into stoppage time now.
Gonçalves.
We're only going to have one minute of stoppage time today.
Gonçalves. Nasıl bir isim ya? Aston. Şimdi Lamerius. Aldık. doksan artı bir ve maç bitti.
Victory here. Manager will be pleased with
iki sıfır kazandık. Maçın adamı Roberto Firmino. Evet arkadaşlar, bu maçta yani böyleydi. Bu videoda <laughs> böyleydi. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.